Kuşadası Belediyesi tüm ekipleriyle kent genelinde hizmet vermeye, bizler de bu hizmetleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Bugünkü ilk durağımız Türkmen Mahallesi üç yüz kırk altı Sokak. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri bozulan yolda kilit parke tamirat ve tadilat işlemlerini gerçekleştiriyor. Bugünkü ikinci noktamız Türkmen Mahallesi Hülya Koçyiğit Bulvarı. Burada Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri bozulan kaldırımda altıgen bordür tamirat işlemi gerçekleştiriyor. Bugünkü son noktamız Kadınlar Denizi Mahallesi Avukat Doğa Tokuçoğlu Parkı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri çim biçme işlemlerini sürdürüyor.
Yapılan hizmetlerden dolayı memnunuz. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Kuşadası Belediyesi kent genelinde çalışmalarını elli yedi farklı noktada sürdürürken bizler de size tenis kulübünden veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın farklı noktalarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.